Koronavirüs döneminde ülke ve Eskişehir gündemi Gündem Özel'de konuşulmaya devam ediyor. Tepebaşı Ziraat Odası Başkanı Süleyman Buluşan Gündem Özel'e katıldı. Pandemide üreticilerin sorunları konuşuldu. Buluşan, hükümetin esnafa verdiği desteklere değindi. Üreticimizin genç nesli çalıştırabilmesi için bazı desteklerin olması lazım. Hükümetimiz desteği gerçekten veriyor. Biraz daha fazla teşvikli olmalı. Üreticiyi küstürüp tarladan çıkartmamak lazım dedi.
Şu anda son yıllarda artık adeta bütün her şeyin fiyatlarının çok yüksek artması, artı pandemi döneminde kimsenin evinden çıkamadığı bir ortamda üreticimizin sahaya inmesi, kaldı ki üreticimizin yaş ortalaması bizim odalardaki kayıtları %60 civarlarında, 60 yaş civarlarında. Bunun için üreticimizin artık genç nesili çalıştırabilmemiz için bazı teşvikler, bazı destekleri olması lazım. Hükümetimiz burada destekleri, yani %50 hibe veriyorum veya şu ürüne şu desteği veriyorum, veriliyor, gerçekten veriliyor. Ama biraz daha fazla teşvikli. Yani öyle bir şey ki üreticiyi küstürüp de tarladan çıkarmamamız lazım. Evet, destek yeterli gelmiyor. Yani desteğin verilmesi yeterli gelmiyor. Desteği azımsamak değil maksadımız. Ürün bazındaki desteğimiz şu görmüş olduğumuz alanda 6 ay bir üretim yapılır. Sebze üretimi için söylüyorum. 6 ay sonra üretim yapılmaz. Ama son dönemde öyle bir oldu ki son 2 yıldır iklimlerin değişmesi, maliyetlerin artması bizi şehir merkezine doğru itti. Yani öyle bir şey ki bugün Sakarya Deresi'nde serası olan üretici söküp buraya getiriyor. Buradaki tarlalarına getiriyor. Burada 12 ay üretim yapma imkanı doğuyor.
Odunpazarı Belediyesi Ocak ayı meclis toplantısında Odunpazarı Belediye Başkanı Kazım Kurt'un Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği hakkındaki iddiaları çok konuşulmuştu.
Ticaret odaları, sanayi odaları, esnaf odaları üyesini dinlesin. Üyesinin sorunlarına çare arasın ve o biriktirdiği aidat paralarından üyelerine destek olsun.
Başkanım nerede o aidat paraları?
Yemedilerse duruyor. Yemedilerse duruyor. Ben söyleyeyim size.
Var, yaptığımız yatırım var.
Aidat paralarını ben söyleyeyim. Şimdi Yassıada'da kumarhane yapıyorsunuz. Efendim işte Bozcaada'da otel yapıyorsunuz. Yani bu aynen göreceğiz. Yaz bir yere. Yaz bir yere. 7 Ocak'ta Kazım Kurt, 8 Ocak Kazım Kurt söylediydi dersin. 5 sene.
Yassıada'da hükümet kumarhane mi yapıyor?
Hükümet demedim kardeşim. Sen, ticaret odası diyorum ya.
Allah Allah. Ticaret odası Yassıada'da kumarhane.
Evet.
Mı iddia?
Evet, iddia etmiyorum, söylüyorum.
Ben de araştıracağım.
Araştır. Odalar Borsalar Birliği'ne verdiniz. Odalar Borsalar Birliği orada bu tüccarın, esnafın aidatıyla o işleri yapıyor. Yani bir şey yok bunu. Yani hemen
AK Parti Grup Başkan Vekili Murat Özcan, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin kumarhane açtığını mı iddia ediyorsunuz? Eğer bu işleri yapıyorsa en başta ben karşı çıkarım, ne münasebet diyerek tepki göstermişti.
Eğer bunu yapıyorsa en az sizin kadar ben de karşı.
hükümet yapıyor, gör.
10 yıldır orada yöneticilik yapmış birisi olarak söylüyorum.
Çık. Çık. Siz de zaten hesap sorma alışkanlığı olsa 10 yıldır o paraları zapt ederdiniz ya.
Ne münasebet?
O paralar zapt edilirdi. O paralar gitti. Yediler. Gitti orada.
Bizim Eskişehir Ticaret Odası'nın parası nereye?
Eskişehir Ticaret Odası'nı ben bilmem. Ben Odalar Borsalar Birliği için konuşuyorum.
Gündem Özel'e katılan Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Yönetim Kurulu üyesi ve Eskişehir Ticaret Borsası Başkanı Ömer Zeydan konuya ilişkin değerlendirmesinde talihsiz bir nitelendirmeydi dedi.
Şunu belirtmek isterim. Konuyu ben izleyebildiğim kadarıyla yakinen Eskişehir'in değerli basın organları vasıtasıyla takip ettim. Maalesef talihsiz olarak nitelendirdiğim bir ifadeydi. Özellikle neresi? İşte bu paralarla kumarhane yapılıyor ve artı bu aidatlar nerelere harcanıyor gibi. Şimdi Sayın Belediye Başkanımız Kazım Kurt çok deneyimli bir politikacı, çok iyi bir hukukçu aynı zamanda. Efendime söyleyeyim, çalışmalarını da izliyoruz. Kimine göre başarılıdır, kimine göre başarısızdır. İyi bir de bir belediye başkanı ve ayrıca da hukukumuz olan bir insan. Kendisi saygı duyduğumuz bir ağabeyimiz. Biz kurum olarak tüm seçilmişlerle ve atanmışlarla zaten çok iyi geçinmek durumundayız. Yani aramızda şahsi olarak herhangi bir çekişme vesaire yoktur. Ancak ben sevgili <clears throat> Sayın Kazım Başkanımızın konuyla alakalı yanlış brife edildiğine inanıyorum. Dün akşamki konuşmalarını yayını da izlediğimde ortaya çıkan şu. Şimdi öncelikle isterseniz aidat konusundan bahsedeyim.
Evet.
Bizler 5174 yasaya tabiiz. 5174 yasa gereğince üyelerimizden belli ölçülerde aidatlar almak durumundayız. Bu aldığımız aidatların biz tamamını Odalar Borsalar Birliği'ne yansıtmıyoruz. Bu aidat gelirlerimizin sadece ve sadece %8'ini yansıtıyoruz.
Türkiye'deki 365 oda ve borsa olarak. Gelelim Odalar Birliği tarafına. Odalar Birliği de bizden aldıkları bu %8'lik payın tamamını da kendi bünyelerinde kullanmıyorlar zaten. Dolayısıyla onlar da çok büyük miktarını aşağı yukarı bu %8'in %5'e varan orandaki bir miktarında yine kanun gereği diğer kurumlara aktarmak durumunda. Bizler de oda ve borsalar olarak aidatlardan ve diğer gelirlerimizden arta kalan kısımlarıyla kendi bütçelerimizi oluşturuyoruz ve üst düzeyde üyelerimize hizmet etmeye çalışıyoruz. Öncelikle buna bir açıklama getirmek isterim. Sesim bana yankılı olarak geliyor ama bir sorun var mı?
Şu anda yok Sayın Başkan, gayet iyi.
Tamam. Tamam. Ben rahat konuşabilirim yani.
Evet.
Sevgili Muharrem Beyciğim, şimdi diğer konu Odalar Borsalar Birliği Yassıada'da bir şeyler yaptı. Ne yaptı? Orası 103 dönüm olan bir küçük ada. Bu ada üzerinde bir kongre merkezi oluşturulmak istendi ve oluşturuldu. Bu kongre merkezi ulusal ve uluslararası, özellikle uluslararası bir kongre merkezi. 600 kişilik bir kongre merkezi ve bu kongreye katılanların konaklama ihtiyacını giderecek otel ve sosyal tesisler inşa edildi. Ayrıca bir müze yapıldı ve bu sözde 27 Mayıs yargılanmalarının yapıldığı o
Yassıada.
bizde kötü hatırası olan mahkeme salonu da yine bir müzeye dönüştürüldü.
Başkan Zeydan, tüm oda başkanlarıyla her zaman için bir arada olduklarını vurgulayarak bunu kamuoyu önünde yapmadığımız için demek bilinmiyor dedi.
Sayın Başkan, bir de Sayın Kazım Kurt'un söylediği, işte benim sayemde Eskişehir'deki odalar bana karşı bir araya geldi, bu tepkiyi gösterdi, ben onların bir araya gelmesini sağladım dedi. Ne diyorsunuz?
Sağ olsun, eğer öyle bir şey varsa ne güzel, iyi yapmış. <laughs> Biz değerli başkanlarımızla, hem Ticaret Odası Başkanımız hem Sanayi Odası Başkanımızla ve diğer oda başkanlarıyla yine Organize Sanayi Bölge Başkanlığı'yla her zaman için bir araya geliriz, otururuz, teati ederiz, değerlendiririz. Ama bunu kamuoyunun önünde yapmadığımız için demek ki bilinmiyor. Hepimizin işleri oldukça yoğun. Hem kendi işlerimiz hem de temsil ettiğimiz kurumlarda hiç öyle bir şey yok. Ama daha sıcak bir iletişime sebep olduysa Kazım abi, teşekkür <laughs> ediyorum ben kendisine. <clears throat> Nerede birleştik?
Birbirimizden ayrı olarak tepki verdik. Ayrı zamanlarda konuyu gündeme takip ederek ve buradan duyduğumuz rahatsızlıkla konuyu açıklamak üzere açıklamalarımızı yaptık. Özellikle benim açıklamam Sayın Kazım Kurt'u bu konuda eleştirmek veya herhangi bir şeyle itham etmek değil, sadece kamuoyunu doğru yönlendirmekle ilgili talihsiz bir açıklama ve abesle iştigal diye ifade ettim.